Bu oyunu oynamamın sebebi bu oyunu çünkü 1-2 yıl önce eski kanalımda oynamıştım ve çok izlenmişti. Tekrar oynayacağım. Çok izlenirse devam devam bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar, burada spin mi pin bir şeyler diyor. Bunu çevirelim. Skin box gelirse şu Dark Ridley'e bir tane eşya alabiliriz. Skin box gelmedi. 300 şey geldi. 300 bilmem ne geldi. Evet. Bir animasyon girdi. Drone. Bizim adam drone'u attı. Ha, böyle şehri geziyor işte drone ile. İyi, güzel. Beğenirseniz devamını gerçekten çekerim yani. Beğenmenize gerek yok. İzlenirse de aynı şeyi söylüyorum. Evet. Böyle kontrolleri falan öğretiyor. Kilitli diyor, giremeyeceğim. Çitin üzerinden atlamak için sandık al diyor. Sandık. Sandığı çitin önüne koyun. Şuraya koy diyor. Koymak için ne koyması? Attı lan. Evet. Bunun daha 3. bölümü falan var ya. <clears throat> İyi, bunu bitiririm yine de siz like atmasanız da. Koşarken adımlarından gelen gürültü uçağı komşunun bahçesine. Bir şey bir şey. Uçak. Ha, uçağı dedi, drone'dan kastediyor, doğru. Bu arada solda harita var. Sol üstte harita var. Oradan komşumuzu görebiliyoruz ve aa, çay içiyor. Abo, çayı döktü. Bizim eşek de gülüyor. Ne oluyor lan? Bizim komşumuz robot mu yoksa? Oğlum, robot musun sen lan? Bir elma al diyor. Niye alayım ki? Bizimki de iyice dalga geçesi tuttu herhalde. Şimdi elmayı yiyecek mi, ne yapacak bilmiyorum. Aldırdı. Pencere kır. Elma ile pencere kıran adam. Al lan. Bir tane daha kır. Şunu da kır. Allah belanı. İçeri girelim bunu da kırıp. Al oyun, istediğini yaptım. Anahtar buldum. Komşu geliyor oğlum. Bana gülüyor bak, bir de bana gülüyor. Peşimde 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 peşimde. Aç aç. Aa!
Yakaladı. Ne gülüyorsun lan? Basarım. Bunu verdim. Evinizin yanında bir sandık var. Onu açın. Açalım. Açmak için tıklayın. Sandığa böyle bir şey koyuyoruz. Çıkarmak dedim. Sırt çantasına koydu. Buraya koydu. Giymek dedim. Neyse. Sandığa koymuyor. O zaman böyle yapacağım. Bu kimmiş? Emily. Emily kim ya? Eğitimden sonra tekrar gelin diyor. Yani bu dayı bizim marketçi dayı. Ben bir şeyler alacağım bu dayıdan. Skin box falan. Arkadaşlar bu arada bu oyuna para verilmez. Işın kırıcı mı ne? Ne diyor, böyle silahlar varmış. Komşumuzu beyzbol sopasıyla mı döveceğiz? <laughs> Oğlum komik gelmeye başladı. Şunu alalım. İşte aldım istemeden. Şimdi şu eve dön ve akşama kadar bekle yazısına gidelim. Yazısı diyorum. Ay. Şu Emily kimmiş ya? Ev nere? Evim neresi? Girmek için tıklayın. Çok nasıl? Vay be. Deniz olayı şehre gelmiş, bir bakalım. Oo, bu ne? Ver bakalım skin box. Beleş. Ne reklamı ya? Yürü git ya. Oo. <laughs> Bu ne lan? Niye gösterdi? Oh! <laughs> O nasıl yürüyüş lan? Eşek. Aa, ben niye bununla dalga geçiyorum? Bakalım şöyle bir tabancamız varmış. Şimdi senin üzerinde bunları deneyeceğiz. Sakız şişesi yok diyor. At gitsin lan. Bunu reklam izleyerek istemeden aldım zaten. Sen ne yapıyorsun? Eşek herif. Ben de senin evine gireyim o zaman. Kapını açmıştı senin. O beni gördü, geliyor. Gel gel. Bence sen hiç gelme. Uğraşamam seninle de şimdi. 512. Şimdi şunun evini bir dolaşak. Geliyor eşek. Gelme. Gelme, döverim seni. 5 saniye mi? Al hepsini topla. Aa, peşimde peşimde peşimde, haritada görebiliyorsunuz gördüğünüz üzere onu. Gelme ya. Aa. Bir yerinde dur ya. Deli herif. Bu ne? Oo, bu bir şey atıyor, bir şey atıyor. Dur. Ya beni bir bırak herif.
Buradayım. Eşek. Aa, geber. Ne oluyor lan? Bir alarm falan çalıyor. Bir şeyler oluyor. Ben oyunun sesini kısacağım. Kısacağım, istemiyorum. Hayır. Ne yapıyorsun? Al o silahı. Yukarı çıkmam lazım. Orada bir şeyler gördüm. Daha çok almam gerekiyor. Sırt çantamız var. Güzel. Ha, bir tane daha mermi. Ay, bir tane daha attım orada. Buga girdi duvarın içinde. Ay ala tutturamıyorum. Lanet olsun. Burada çekmeceler var. Gel gel. Hoş. Gelme bence. Neyse. Oo, birileri geliyor ha. Kim geliyor? Pembiş pembiş giymişsin lan. Aç şu kapıyı. Ah ha ha. Ah ha ha. Gülmekten anırıyorum. Çok komik ya. Bakıyoruz her yere. Bakıyorsun yine öyle mağdur. Bir kere de gül ya. Ellerimi doldur. Gelme. Ne oldu lan? Düşman 10 saniye yerine felç olur dedi ama felç olmadı. Allah kahretsin. Dur izleyelim direkt. Evet. Devam ediyoruz. Sen de bir şeyler atıyorsun. Ben sana bir şey atınca işliyor mu? Ney? Bu ne? Fırlatmak için yapışkan dart lazım. Ama yok işte. Bir dakika lan. Bir dakika. Şş. Hoş. Sen bunu atabiliyor musun? Buz bunu atsana. Dur gel bakayım sen. Bana değil, bunu at buna. Aa, atsana ya. Allah Allah. İçimde bir yerdesin. Bir yerde. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen. Bu salak. Zaman aşımı kirası mı? Ha, kira gidiyor, ne yapayım, umurumda mı? İstemeden aldım zaten. Bakalım buzdolabında neler varmış ayı herif. Zaten dombili olmuş. Ne yiyorsa herif. Ne yediriyorsunuz? Basbasa yiyor herhalde. Neyse. Aha, kapı açılmış lan. Aç bakayım. Aç. E bunu aç. Elimizde yok. Elimizde yok. O zaman elinize verelim. Yapacak espri bulamayınca ben. Neyse. Elinizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Yok da yok. Anasını. Aha dur şuraya girsene. Zaten silah bir boka yaramıyor. Ne oluyor oğlum? Oğlum çatıya çıkıyor salak. Geldi burada. Neredesin lan sen?
Bu gelip beni yakalamaya çalışıyor. Hayır. Hayır. Yapma, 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 yapma. Hayır. Şaka mı ya? Evet, tekrar başladık. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ne oluyor ya? Benim peşime takıldı adam yine. Aha, kart. Sarı kart şuradaki kulübeyi açıyordu. Az önce gördük daha. O daha gelecek de beni yakalayacak da. Ha. Orada mı lan? Eşek. Yok orada. Şunu. Aha, vallahi de açtım. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Şunu bir alalım. Yine aynı tabanca. Ver bakayım. Mendil eline, mendil verdim geline, kayakını oyna, şerbetine. Gel bakalım sen harbiden donuyor musun? Gel, robotuna bakarsam geliyorsun zaten. Gel buraya. Gel dedim sana. Al. Ne oldu? 15 saniye donmuşsun. Allah. İzik seni. İzik. Sen beni öldürürsün. Ama ben seni her gün öldürürüm. Haha. Dostum anahtar falan yok ki bu evde. Çekmecelere koyuyor kesin de bu salak. Salak çekmecede de yok işte. Nereye koyuyor bunları? Allah, yanlışlıkla attım. Alacaktım bak şunu. Ama sen atmayı seçtin. Aferin. İyi bok yedin yani. Aptal evde mi geziyor? Aptal beni kovalıyor. Mo. Bu da levye var da levye bunu açar mı? Bir ihtimal açar belki. Yok, hiçbir boka yaramıyor. O zaman bunun kafasını atacağız o zaman. Gümüş kart istiyor. Gel lan buraya kırmızı kilot. Bak buradayım, ses yapıyorum bilerek. Açtı kapıyı derken kafasına levye yiyecek ve kafasına levye yedi ya. Tabii headshot attık. Kaçmam lazım. Bunu at. Oh.
Bakın ne yapacağım. Geber. Hop, tekrardan içeri gir. Sigma, Sigma boy. Sigma. Ne yapıyorsun? Dur, onu atma. Ona ihtiyacımız var. Sen atlayabiliyor musun bakayım buradan? Atlar lan atlar. Dur, bu her yerden atlıyor. Bu Spidey. Spiderman, Spiderman. Her yerden atlarsın. Bu arada yeni kanalıma da abone olun. Orada da Resident Evil falan çekiyorum. İşte bir şeyler çekiyorum. Çekiyorum, çekiyorum işte. Çekiyorum bir şeyler. Dayı, az önce ben girmedim mi buraya? Nasıl girdim ben? Dayı, bu çıkıyor, beni fark etti. Fark etme. Dur. Dur, camı kırdım, lanet olsun. Kırmak zorundayım. Aha, bu roket parçası değil mi? Dur deneyeyim ya. Bir dur, gelme ya. Allah'ını seveyim. Aa, bir yer açtım, dur. Gel gel. Gel eşek. Seni bir aşağı indireyim. Oo! Üstüme atladı. Bu adam çok akıllı, dur. Tekrar yukarı çık. Üstüme atlıyor ya. Bak yine geliyor. Silah attım. Neyse, atarsam atayım. Bu ne? Evren haritası bulundu. Bu ne? Aha. Skin box. Yeni skin geliyor. Noel tavşanı mı? Al giy lan. Bakalım nasıl bir şey oldun. Nasıl bir tipleme oldun bakalım. Noel tavşanı. Ay senin ben. Nerede bu herif? Ay, ne yapıyorsun ya? Tavşana dönüştü bu da. Şimdi tavşan kostümü giydirdik diye gel gel. Gel sana bir elma atayım, ye. Aç ağzını. Aç. Hop. Bala. Evet arkadaşlar, ben burada bölümü bitireceğim. Eğer beğenirseniz devamını çekerim. 16 dakika oldu ama ben bunları keserim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.